Evet, şimdi biz buradaki modu anladık. Yani bu bildiğin Sauron modu kardeşim. Adamların yerini gösteriyor. O kırmızı şey. Buraya da bir takım indi tabii şimdi. S K S vermeseydi daha iyi olurdu.
Merhabalar.
Yat aşağıya. Burada. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Dur lan, dur lan, dur lan orada. Bir, aa, gerçek adam o. Baba baba baba. Lan, lan, lan. Lan bug'a girdim. Aa. Kaldırıldı mı ya? Bu ne lan? Ha, buradaki modu anladık. O yaratık adamların nerede olduğunu gösteriyor. Bir de Sauron modu arkadaşlar. I see you. Hayır. Lan başkası vurdu onu. Yat aşağıya. Arkadaşın nerede? Arkadaşın yok mu? Şimdi I see you. Burada adam var. Hemen gidelim abi oraya. Hemen. Oy, girdiğim yerden set üç oldum. Şaka gibi. Resmen oyun bana oynuyor. Aa, bak gördün mü? O bombayı tutsana ya. Ya bir dürbün yok mu arkadaş? Arkadaşın nereye gitti? Dur lan bot. Burada adam var diyor. I see you diyor. I see you. Aynı zamanda beni de gösteriyor. Göstermez ki şimdi. Aa, gördüm.
Hoppa! Kardeşim bu spreyden kaçamazsın ya. Üzgünüm. Gördüm. Sabit kalırsa. Yedi bir tane. Hadi be. Hadi be. Hadi lütfen artık göster. Nasıl ya? Nasıl yemezsin onu ya? Hadi kanka. Daha hadi seni bekleyemem. Hadi hadi hadi. Ya, alan dışıyım diye mi bekliyorsun? Tamam hadi bakalım. Abi adamlar teşkilat kurmuş ya. Teşkilat kurmuş ya. Yeni P U B G Mobile Sauron moduna, I C U moduna hoş geldiniz. Lan lan lan. M yirmi dört ne kanka? Adam adam adam. Öyle bir denedim. İçimden geldi. İçimde geldi. Bir alt katta. Yat aşağıya. Aha. Aa, ben direkt rushlıyorum oraya. Hop. Ay güm. Yok mu bir bomba daha yemesi? Bam. Yanımdaki adamı gördüm. Sen de yat aşağıya. Kaskım yok var ya, ben neler yapıyorum ya. Kaskım yok kanka. Ka- Kask var mı kardeşim? Oo kanka sen nereyi lootladın böyle ya? Hadi Sauron'cum. Adamların yerini göster. Aha oğlum başka bir şey isteseydim. Adamlar burada. Adamlar burada. Sauron gösterdi. I see you diyor. Ben gördüm diyor. Adamlar burada diyor. Oraya git diyor. Hemen fight yap diyor. Adamları vur diyor. Hemen gidiyorum. Şu oyuna var ya Sauron modu gelse. Godzilla yerine o gelecekti işte. En mantıklısı abi. Koyacaktın. Godzilla yerine gözü koyacaktın buraya. Sauron o kuleyi koyacaktın. Adamların yerini gösterecekti. Üf. Aa, ses duydum. Hayırdır kardeşim, beni mi vuracaksın? Nereye gidiyorsun ya?
Lan. Lan. Pompa, pompalayan kim? Ne yapıyorsun ya? Mustafa Nasıl binik? Nerede? Aa, drop'a araba gelmiş. Burada adam var. Peki kardeşim bana gösterebilir misin? Sana zahmet. Bana bir açı verir misin? Bana bir gösterebilir misin? Aha. Ne oluyor lan orada? Ee, sonra ne yaptım ama bak orada adam var. Direkt sıkmadım. İlk önce bomba attım. Bombayı düştü. Sonra molotof attım, yaktım. Sonra arkasındaki botu vurdum. Bot da kapışıyormuş ya. Hemen gidiyorum. Olay yerine intikal ediyorum. Rıza Baba. kırk beş kırk merkez. Olay yerine yakınım Rıza Baba. Vurma, geliyorum. Geliyorum. Ye, geliyorum, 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 geliyorum. Aha. Önümde adam. Duydum sesini. Bak baba. Başka var mı? Şurada araba durmuş. Misliğin çatıda var mı? Ee. Aha. Ses geldi. Solumda. Lan. Gidelim. Aha. Aha. Lan. Ya torbone. Torbone. Allah belanı vermeye. Neredesin lan? Aha gördüm. Nasıl ölmedin? Sabit dur. Bak botu da öldürdü. Kili çaldı ya. Oğlum. Oğlum seni bombayla öldüreceğim lan. Bekle. Bekle. Uç. Nasıl uçmadın ya? Oğlum ben seni bombayla öldüreceğim. Uç. Abi nasıl uçmazsın? Nasıl şu adamı vurayım? Arkadaşıymış ya. Torbe ne? Ne yaptın ne?